Abi hadi.
Ya abi vallahi amma Yusuf'sun ya.
Krizine girdim hadi yere geldi.
Celal abi.
Abi cozutma.
Celal düşüyor ya, beni de düşürüyor arkadaş ya. Yastığın düştüğünü ilk defa görüyorum ya. Hadi ya.
Telefonu nereye koymuş ya? Şunu şuradan alsana Allah aşkına.
Ulan o gidince
Bizim nerede çalıyor?
Cebeci arıyor.
Tamam boş ver.
Abi domalıyor lan çocuklara.
2 saattir Ya. Tamam tek başıma abimiz hadi.
2 saattir domalıyor çocuk.
Böyle tamam. Tamam.
Oğlum öyle olmadıktan sonra.
Ya eşek ya.
Üçümüz sığmaz.
Lan öyle bir atladın götümü açaydı. Tamam abi. Siz yatın, ben bizim takımda yastık olurum.
Siktir lan. Nereye ben yastık olacağım?
Abi bizim takımda duracağım. Abi dayanamazsın.
Büyükler yastık olur.
Tamam Gelin hadi abim dayanacak mı?
Tamam ben büyüğüm, yastık olacağım amına. Sığmıyor oğlum, sığmıyor.
Abi kıçın. <laughs> Abi küçücük kıçım var vallahi. Tamam abimle ben olayım, 2-2 olsun. Abimle ben olayım.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Abi.
Recep. Yok atmayacağım. Ben Recep'in üstüne atlayacağım. Sen istediğin üstüne.
Oğlum biraz yavaş olun bak.
Ah, tamam dur.
Oğlum nasıl omuzları?
Hiç beğenmedim. Gelişini beğenmedim. Vallahi gelişini beğenmedim.
Omuzların ne biçim lan?
Ne oldu? Gelişini beğenmedim abi. Ferhat atlayınca fark ettim ki çok kötü olacak bu dava.
Ya oğlum bak oynayacaksan doğru düzgün.
Abi Ferhat bana atlasın o zaman, ben öne geçeyim.
Bakıyorum sağa sola.
Ateş sönüyor ha.
Abi bir de şöyle bir korku var.
Kömür atsana Celal üstüne.
Yavaş atlayın lan.
Abi yavaş atlayın Hakan abi, benim belim sakat.
Benim de ne la? Atla.
Beyler kaç.
Mehtap bak. Bak.
Mehtap gel sen çeksene. Mehtap.
Hadi. Aferin. Ne? Çüş. Çüş.
Çüş.
Çüş.
Kılıç. Bildi.
Bildi. Bildi. Bildi bildi. Hakan abi. Götün kırılsın Hakan abi.
Lan kaçma bak ha.
Oğlum bak kaçmayın ha.
Yok abi kaçma. Oğlum böyle amına sakatlanırsın lan. Tamam oğlum.
Hadi ya.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Aha lan o kemiklere bak.
Ya adamı yaptığını görüyor musun? Ne? Bozuldu bozuldu, eşek bozuldu.
Eşek bozuldu.
Yok eşek bozuldu.
Eşek bozuldu. Olur mu?
Ayrılmayacağım.
Ya. Yemin ediyorum. Oğlum ne biçim bir şeyin var ya. Kemikler battı lan.
Ya ben ağaca atlayacağım diye korkuyorum.
Aa böyle oldum lan. Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Hadi hadi. Sakin.
Lan korkak. Sarı. Çakma Brad Pitt.
Sakin ol bak.
Aha lan tadını satayım.
Ya. Ya eşek.
Çüş.
Atlasana.
Dur dur dur, yıkılma.
Eşek Eşek
O yıkılıyor, o yıkılıyor.
Topuz topuz.
Kılıç kılıç.
Amına koyayım kılıç desene lan. Yemin et lan.
Yemin ediyorum.
Oğlum sen doğru mu lan?
Sen söyle abi. Abi çak.
Bildin mi kız?
Bu ne?
Geç. O kılıç.
Sen öyle yapmasan öyle atlamayacağım. Biliyorum, yavaş atlayacağım ben.
Geç daha öne sen Recep'e duramıyorsun ya. Geç.
Gel ben geçeyim. Lan önde ben hiç bilemem oğlum.
Hakan.
Geçsene ben seni tutacağım mal.
Bilemem bilemem.
Lan, Tamam ben söylerim.
Abi Ferhat osuruyor. Celal bak. Arkaya atla. Ferhat. Şuş. Şuş.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Göster.
Kılıç mı topuz mu?
Kılıç kılıç.
Topuz topuz.
Bildik bildik. Geçin bakalım şimdi. Recep.
Abi.
Amına dur ben Mehmet atlayacağım.
Vurmadılar lan.
Ben geçeyim kanka. Ben oynamıyorum.
Ben Mehmet atlayacağım.
Dur dur. Aynı kadro, aynı kadro oldu.
Yok yok.
Aynı kadro.
Yok, Değil.
Aynı kadro.
Ben toplamayayım ya. Bir
Abi o zaman 2-3 oluyor.
Vallahi bir yerinizi. Hakan dayanıklı Hakan atlarsın sen.
Tamam biz bir defa daha atlayak da bir tek.
La abi.
Hakkımızı yemeyin lan. Hakkımızı yemeyin.
Abi siz başladınız, biz bitirdik.
Lan geç. Yok ya.
Abi yalan mı?
Öyle oldu.
Geç şuna da dikkat et.
Abi siz başladınız.
Biz az atladık.
Bana ne benim Geç kanka Hadi.
Biz bir defa atladık. geç. Geç lan. Abi dur ben atlayacağım. Mehmet arkaya geçsene lan sen.
Niye?
Geç geç. Sen arkaya geç bir atlayayım üstüne geç. Lan siktir lan hadi.
Hop geldi.
Oo geliyorum.
Ananı sikeyim.
Cüz.
Ne?
Kılıç.
Kılıç camını oynuyor.
Lan yürü git lan
Ne şöyle vurdum görmedin mi?
Oğlum ya böyle vur ya böyle vur.
Aman gösteriyorsun orada.
Tamam bitti hadi bak bitti.
Yok abi.
Öbürleri yap. Öbürleri.